işte burası geldik. iyi misin? İyiyim iyiyim. Burası hala İstanbul diye mi geçiyor? He? Ay abartma yani. insan gele gide alışıyor. Nasıl alışıyor insan ya? Nasıl alışıyor insan ya? Kavimler göçü gibi oldu. 500T diye bir otobüs varmış gerçekten. Ben sana demiştim beni eve kadar bırakmana gerek yok diye. Vallahi ne yalan söyleyeyim çok haklıymışsın. Ya şimdi buradan nasıl geri döneceğim onu düşünüyorum. İpek yolu kervandan geçen birine katılırım artık. Ah! Siktir lan! Sustum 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 bir yere kadar. Oğlum sen manyak mısın? Susayım mı lan seni? Üstüm abi! Koş! Hadi bakalım. Senin var ya taş yok mu lan? Kafana geçiririm bunu! Ayağını dengalan! Evlenmiyorum lan ben. Hayır gel bende kal derdim ama. Olur bana uyar ya. Tamam. Valla olmaz. Valla? Yok valla. Handan çok hassas bu konularda. Ev arkadaşım. Haber vermem gerekirdi önceden. Sessizce gireriz içeri. Çok da yer kaplamamak adına şöyle... Kaşık pozisyonuna bağlarız. geceler. Şey... Viyana'nın şey... kapılarına kadar dayanmışsın ya. İçeri girmenin bir yolunu bulamayacak mısın? Ee, çok sıkıştım ya. Ben de prostat sorunu var. Ailece bizde. Ben de başlangıcı var böyle kesik kesik işiyorum. Olur olmaz yerlerde tuvaletim geliyor. Yani müsaitse bir tuvaletinizi kullanayım bir işi. Üzerime hep susu çığırdı. Nasıl yapalım? Burada mı yoksa için tamam mı geçelim? Nasıl yapalım? Erkek! Oy tamam, işe. Gel. Çok sağ tamam, ol. Aman aman, iyice kapatalım da gelen giden olmasın. Pokemon zannettim. Rengini suya vermiş artık. Emir iyi misin? Tansiyonum düştü. İyiyim iyiyim de biraz biraz şaşkınım açıkçası. Arkadaşım buraya bir sanat eseri bırakmış. Ha beğendin mi? Çok yeteneklidir Handan. Kaçça göz arası attırıverir bir şeyler her yere. Hatta geçen benim resmimi çizmişti, aynı fotoğraf gibi oldu. Annem buna bir de şekil mi veriyor? Yalnız bir şey rica edeceğim, bulduğun gibi bırak tamam mı? Bak çok hassastır bu konularda. Ya burada mı kalacak mısın sen? Deli misin ya? Yani tuvalete girdikçe çiziyor bir şeyler işte. Her odada var bir defteri, mutfakta bile. Görmedin mi duvarlarda resimlerini? Ha sen resimleri diyorsun? Evet, sen neden bahsediyorsun? Ben neden bahsediyorum? Şeyden bahsediyorum... Ee... şok oldum ben de ilk gördüğümde. İnsan insan bunu nasıl yapar? Emin bu ne ya? Ne yaptın ya? Ben ne yapacağım ya? Geldiğinde böyleydi zaten. Eminim Handan yapmıştı. Ben senin senin ayrılıyorum ya. Ha? Ben böyle adamla yapamam. Ben böyle sıçan adamla ne yapayım ya? Böyle sıçan adam dışarıda neler yapar kim bilir ya? Hadi bitti ayrılıyorum. Kapandı. Nil beni bununla burada bırakma lütfen. Dik duruşunu anlıyorum ama yanlış oluyor. Konuşuyor mu lan o? Merhaba dostum, aynısı var. Efendi gibi konuştum anlamıyorsun. Sikletme beni abi, sikletme. Öyle mi? Are you talking to me? fucking talking to me. Evet, kimseyi almıyoruz bu tarafa. Kimseyi almıyoruz, Olay saatini söyleyebilir misin? Tamam, bağırma bana. <laughs> Handan haber verin. Hastayı kaybediyoruz. <laughs> oh oh ne yapacağım şimdi Emir, iyi misin? Hı hı. Tabii. O ne? Çoraplarım. Uzun yol geldik ya, kas katı olmuş. Ben de poşete koydum. Ay aşk olsun, ben onu atarım makineye, getiririm bir dahaki buluşmamıza. Emin ol, seviyede değiliz henüz. Ay olur mu Şş. canım? O seviyede değiliz henüz. Konuşuruz. Numaram sende var. Ne kadar centilmen ya. Yıka şu çorabımı da demedi. Doğru yoldasın değil. Aferin. Pembe, mavi, falan var. Vay vay ya. Utanmıyor musun? Bu ne? <laughs> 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 Dudak.